Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu oyunda Backrooms'u göstereceğim size. Dur. Dur, robotların çekilmesi gerek. Robotlar. Gelin gelin. Gelin.
Ha?
Aa.
Ha ha. Aynı oturuyorsunuz, bakar mısın artık?
Hayır. O.
İnsan ya.
O. Şimdi size göstereyim bu Backrooms. İşte gördüğünüz gibi Backrooms'a ve karşınızda Backrooms. Birazcık yeşil. Olsun, aslında burası bir Backrooms. Arkadaşlar bak, bu canavarlar tek atıyor. Bakın göstereyim size arkadaşlar. Bunlar ne biçim bir sesler. Seslere bak, seslere. Aha. Durun. Canavardan kurtulmam için sadece bir dakikam var. Like atarsanız kaçabilirim. Hadi like atın. Sağ olun, artık kaçabilirim hızlıca. Aa. Hop. Rap. Rap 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 rap. Bu ne lan? Bu ne lan? Geldi. Al lan, kaç. Al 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 sana al sana al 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 sana al sana. De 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 de. Selam abi. Ah, ne yapıyorsun abi ya? Neyse. Neyse ne. Hadi oğlum. Ee, herkes nerede? Bak yine mi bu? Lan yeter yeter. Biraz fazla hızlı koşmuyor musun? Vay ay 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 ay. Ne güzel kaçtım yani. Ay. Öldüm. Ha, ölmemiş. Ah.